Merhaba sevgili Oğlak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 18 Aralık haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni Güneşi ve Ay burcu Oğlak olan tüm Oğlak burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, kartlar artık fazla karıştırma, biz gelmek istiyoruz diyor galiba. Ne düşmüş? Para kralı, kılıç beşlisi, kılıç üçlüsü ve kupa dörtlüsü çıkmış. Hadi bunları alalım. Madem öyle açalım hepsini, değil mi? Burayı böyle seçmeliyim ki kartları alamıyorum, yoksa alamayacağım. 3, 4. Hadi sen de gel, 5 ol. Aa, açmışım hemen. <laughs> Neyse olsun bakalım, güneş kartı çıktı. Kartlar düşünce bugün hepsini kendisi göstermek istiyor galiba kartlar. Ben hemen görünmek istiyorum dedi galiba. Evet sevgili oğlaklar, bu hafta bir para kralına dönüşüyor gözüküyorsunuz. Demek ki bir evinize bir bolluğun, bereketin, huzurun, neşenin, bir keyfin geldiği, konfor alanınızın sağlamlaşacağı bir haftaya girmiş olmalısınız. Hani hem maddi hem manevi, hem ruhen hem fiziken rahat bir haftaya girmişsiniz. Belki bir problemi çözdünüz de bir rahatlıyorsunuz. Çünkü altında güneş kartı çıkmış ya, bir konuda aydınlığa kavuşmuşsunuz. İstediğiniz bir şeye kavuşmuş gözüküyorsunuz. Ama istediğiniz bir şey de belki size ihanet eden, yalan söyleyen insanları belki de açığa çıkardınız da artık düşmanlarınızı biliyorsunuz. Bunun rahatlığı da olabilir sevgili izleyicilerim. Önünüze mani olan ilişkiniz olsun, işiniz olsun, hani bir yere taşınma olsun veya her neyse projede olabilir, eğitiminiz olabilir.
Ayağınıza böyle nasıl desem kaydıracak, sizi vazgeçirecek insanlar varsa istediğiniz şeylere onları artık biliyorsunuz, farkına varıyorsunuz da bunun rahatlığı gözüküyor. O kadar rahatsınız ki hani insan düşmanını bildikten sonra ona göre uyum sağlar ya, nasıl davranacağını bilir. Siz de işte öyle bir haftadasınız. Ayağınızı onlara göre, yani nabza göre şerbet veriyorsunuz gözüküyor. Onlara göre evet tamam diye sizi çok güzel manipüle ediyorlar çünkü çok yakınızdaki insanlar. Hani bunu böyle yapma, buraya gitme, buraya taşınma, bu işe girme, bu ilişkiyi alma diyorlar. Siz hı hı tamam diyeceksiniz ama bildiğinizden de şaşmayacaksınız. Çünkü zaten biliyorsunuz onların sizin yapmak istediğiniz planlarınıza mani olduğunu farkına vardığınız için her şeye evet diyeceksiniz ama kendi bildiğinizden şaşmayacaksınız ve bu sayede de çok güzel ilerleyeceğiniz gözüküyor. Yani dua ettiğiniz, dilediğiniz, arzuladığınız bir şey için çabalayıp da bir şeyin vaktini bekliyorsunuz ya, o vaktin gelmesini iple çekiyorsunuz ya sevgili izleyicilerim, bu hafta sanki o geliyor gibi gözüküyor. Neyi bekleyeceksiniz? Hani konunuz her hafta bir konu olabilir. Bu hafta birinden haber bekliyor olabilirsiniz. Bir yolculuğa çıkacaksınızdır belki. O yolculuğa gidecek olabilirsiniz. Bir konuyu bitirmek istiyorsunuzdur. Bir borcu bitirmek istiyorsunuzdur. Bu hafta belki bir borç bitiriyorsunuz. Veya bir yere taşınacaksınızdır. Bu hafta taşınacaksınızdır. Ve artık o kafanızdaki sorun bitecektir. Yani insan her hafta bir konu, bir gündem, değişik değişik konularımız oluyor sevgili izleyicilerim. Aklınızda geçen her neyse bir şeyleri müracaatında bulunduysanız, belki bir form doldurdunuz, iş sonucunu bekliyorsunuz, o iş yerinden haber gelir mi diye bekliyorsunuz. O haber de geliyor olabilir. Ama çok beklemişsiniz, yani tamam dua ettiniz, yapacağınızı yaptınız, formları doldurdunuz, bekliyorsunuz. Veya da birine bir ilişki teklif ettiniz, bekliyorsunuz. Birine bir eğitim alacaksınız, başvuruda bulundunuz, eğitim alacaksınız, tarihini bekliyorsunuz. Yani o beklediğiniz şey biraz gecikmişsiniz ama sonunda siz of artık ne zaman gelecek dediğiniz bir zamanda geliyor. <laughs> Çok gecikiyor ama geliyor sonunda, size çağırıyorlar, size haber veriyorlar gözüküyor. Ve bu şekilde artık bir seçim yapacaksınız. Acaba belki saatidir. Şu saatte mi çalışsam, bu saatte mi? Belki vardiyeli bir iştir. İş konusuysa eğer form doldurdunuz, size bir teklif de sunacaklar. Hani hangi saat çalışırsınız, kaç saat çalışırsınız? Veya da bu bir eğitimdir. Gündüz eğitimi mi, akşam eğitimi mi? Belki bu bir ilişkidir. Hani ilişkide nasıl desem, nasıl bir birliktelik geçireceğinizin bir teklifidir. Hani biraz uzun vadeli olsun ya da biraz flört olarak geçirelim. Daha sonra ilişkimizin ciddiye gideceğini, birbirimizi tanıyalım dediği bir teklif olabilir.
Veya da bir projeye başlamış olabilirsiniz. O projeyi hangisini başlasam acaba diye de düşünecek olabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Yani bir önünüze bir seçim gelecek. Her ne seçimse, ilişki mi, iş mi, proje mi, eğitim mi, her ne konusuysa bir seçim yapmak zorunda olduğunuzu veya hepsi birden gelecek. Hani bir işe başvurmuşsunuzdur, bir sürü iş fırsatı gelmiştir. Hangi işi seçsem acaba, tercih etsem, burası mı daha iyiydi, buranın saati mi daha iyiydi, bu mu daha iyiydi, burada mı daha verimli olurum diye belki öyle bir teklif gelecek de onu seçeceksiniz ama yani karşınıza bir seçim çıkacak. Beklediğiniz her ne seçimse, ilişki de olabilir dediğim gibi, iş de olabilir, proje de olabilir. Dört gözle beklediğiniz bir şeyin bir seçimini yapacaksınız. Seçim size kalmış. Herkes aynı anda bir haber verecek sevgili izleyicilerim. Ve aydınlığa kavuşuyorsunuz demiştim. Bir şeyleri aydınlığa kavuşturacaksınız. Bir şeylerin çözümünü bulacaksınız. Şu huzuru, şu rahatlığı yaşıyorsunuz. Ve hayatınızdan çıkması gereken her neyse, belki düşünceler, artık kötü düşünceler. Çünkü dua etmişsiniz ya bu zamana kadar, her ne için dua ettiyseniz bunu yapabilir miyim, yapamaz mıyım gibisinden. Bu düşünceyi bitiriyorsunuz artık çünkü o olay çözülüyor sevgili izleyicilerim. Şu dua ettiğiniz, çırpındığınız, çabaladığınız her neyse o konuyu güvenle bitiriyorsunuz, huzurla bitiriyorsunuz. Mutlu bir şekilde bitirmenin verdiği gururla, mutlulukla artık önünüze bakıyorsunuz, yeni bir sayfa açıyorsunuz. Ve harika bir anlaşma, harika bir el sıkışma, harika bir sözleşme. Öyle güzel bir şeye başlıyorsunuz ki net bir şekilde sevgili izleyicilerim, net bir şekilde ama duygularınız tamam, onu unutmayın. Severek istediğiniz bir şeye başlıyorsunuz. Evet, sorunlarınızı sanki çözüyorsunuz. Sanki ben rahatladım sevgili izleyicilerim. Demek ki bir rahatlama gelecek size. Böyle bir huzura ereceğiniz gözüküyor. Tıpkı buradaki kupa kraliçesi gibi. Böyle duygularınız o kadar rahat olacak ki derin bir nefes alıp da böyle sakin sakin, uysal bir şekilde böyle akışta kalacağınız gözüküyor. Mutlu olacağınız, kararlı bir şekilde duygularınızla başlayacağınız bir şey, bir gündemde. Evet, acılarınız bitiyor. Çok acı çekmişsiniz ama. Oo, çok acı çekmek, hüzün, çok üzülmüşsünüz siz. Ve kutlamayla bitiyor. Görüyor musunuz? Acılarınız, hüzünleriniz bitiyor sevgili izleyicilerim. Hiçbir şey söylememe gerek kalmadı. Yani şu üzüldüğünüz, bakın dualarının altına çıkıyor. O kadar hüzünle, kalpten, o kadar dua etmişsiniz ki, o kadar acı çekmişsiniz ki ya birilerinden laf duydunuz ya birileri sizi çok kırdı ya da yapmaz diyen insanlar önünüzü engelledi. Onlar bitiyor. Bakın kutlamayla sevince dönüşüyor. Artık her şeyiniz sevince dönüşüyor. Keyifli bir dönem sizi bekliyor sevgili izleyicilerim.
Evet, burada keyifle başlayacağınız bir şey çıkmıştı. Ve bakın bütün hüzünlerin bittiği gözüküyordu. Kartları çok güzel çıktı bu hafta. Bakalım alev kartlarımız ne söyleyecek? Masumiyet. Evet, siz bu acılar içinde yaşarken hep masummuşsunuz sevgili izleyicilerim, hep. Ve vazgeçmek. Evet sevgili izleyicilerim, dediğim gibi acı çekmişsiniz, o kadar masummuşsunuz ki hep sizin ayağınızı kaydırmış olabilirler, hep para kazanmanızı engellemiş olabilirler, arkanızdan iş çevirmiş olabilirler, yapacağınız projelerin önüne çıkmış olabilirler. Size her konuda yani engel olunmuş bir durum. Siz o kadar çok dua etmişsiniz ki kalbiniz çok kırılmış bu duruma da. Yani o kadar masumsunuz ki bu gizemler çözülüyor sevgili izleyicilerim. Gizem bitiyor artık. Sizin yolunuza çıkacak kişileri biliyorsunuz, öğreniyorsunuz ve bitiyor. Bir şeyler bitiyor artık. Önünüze çıkan insanların varlığı bitiyor. Şu size acı çekilen durum bitiyor. Aydınlığa kavuşuyorsunuz. Bir çocuk gibi çocuk ve çocukları görüyor musunuz? Masum bir enerjidesiniz. Artık içiniz çocuklar gibi kıpır kıpır, o kadar şen şakrak olacaksınız, o kadar mutlu olacaksınız ki beyaz at da murat demektir. Çok istediğiniz bir muradınıza kavuşuyorsunuz. Şu huzuru elde ediyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ve vazgeçmek. Belki bir intikam almak istiyordunuz. Belki bir şeyler yapmak istiyordunuz ama yeter, ben buradan ya bu şehirden vazgeçtim ya ben bu insanlardan intikam almaktan, bana acı çektiren insanlardan intikam almaktan vazgeçtim. Ya ben bu ilişkiden vazgeçtim ya ben bu projeden vazgeçtim, bir şeylerden vazgeçtim diye bir şeyleri, bir konuyu bitiriyorsunuz. Şurada yıkılan kuleyle zaten bitiriyordunuz. O çözülemeyen bir durumu bitiriyorsunuz ya da çözüp bitiriyorsunuz. Yeter, daha fazla uzatmak istemiyorum. Yeni bir projeye, yeni bir duruma, yeni bir ilişkiye, yeni bir şehre, yeni bir şeye başlıyorsunuz. Ama bu seferki başladığınız şey kutlamayla, sevinçle başlıyorsunuz. O kadar mutlu başlıyorsunuz ki nedense içinizde böyle çocuk enerjisiyle sevgili izleyicilerim başaracağınız bir şey, yani bir şeyleri başaracaksınız, çok mutlu olacaksınız ve masum bir çocuk enerjisindesiniz. Hani bir çocuğa küçücük bir şeker veya yanağından küçücük bir öpmek bile hani mutlu eder ya bir çocuğu. O şekilde mutlu olacağınız gözüküyor. Bir çocuk gibi mutlu olacaksınız.
Ve birlik. Evet. Belki vazgeçtiğiniz konu tek başınıza çalışmak da olabilir. Artık birlikte çalışın. Böyle kalabalıkta çalışın diyor olabilir sevgili izleyicilerim. Bitirdiğiniz, vazgeçtiğiniz şey aslında o proje değil. Birkaç kişiyle sağlam bir kişiler gelecek de hayatınıza bu kişilerle çalışabilirim, bu kişiler güvenilir kişi, bu kişiler sağlam kişi dediğiniz birileriyle birlik olarak çalışma yapıp daha mutlu, daha eğlenceli geçirebileceğiniz gözüküyor. Yine buraya döneceğim ama <laughs> şuradan başlamak istiyorum. Su ası, aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. Evet, aşkla yapacağınız sevgili izleyicilerim, aşkla yapacağınız bir iş yeniden canlanacak, yeniden hareket haline gelecek, yeniden bu şu içinizdeki çocuk gibi kıpır kıpır sanki sizin bir olay yaşayacaksınız iş konusunda. Bütün içinizdeki çektiğiniz acılar bitiyor. Yani muradınıza erdiğiniz bir durum var ama sizin öyle güzel bir büyüme gözüküyor ki size hem aşkla dört elle sarılacağınız bir şeye içiniz kıpır kıpır başlayacaksınız. Yeni bir iş gözüküyor. Mutluluk doruklarda olan bir işe başlayacağınız gözüküyor. Hava kraliçesiyle tarafsız karar verme, işine yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme. Evet, bir konuda tarafsız karar ver diyor. Sanırım bir şeyler, bir gizemli bir şey var ama öğrenilmesi gereken ve o konuyu bitirmeniz gereken bir şey var ama yani işine yaramayanlardan kurtulacaksın diyor size. Bir şeylere tarafsız karar vereceğiniz ve işinize yaramayanlardan kurtulacağınız gözüküyor. Bir de bir durum, bir şeyler var sizin hayatınızda ama oradaki bir şeyi göreceksiniz, bir şeyi fark edeceksiniz. Bakın burada gizem var, burada gizem var. Bir şeyi görüyorsunuz siz. Bir şeyi sezgileriniz o kadar açık ki. Bir şeyi öğreneceksiniz ama o öğrendiğin şeyi kalp kırmadan yapmaya çalış. Tarafsız karar ver diyor. Hem kendin yanlı davranma hem de başkalarının farklı görüşünü engelle diyor sevgili izleyicilerim, kartlarımız. Yani işine yaramıyorsa diyor çok deşeleme bir şeyleri. Bir şeylerin farkına var. Yani farkına var. Sana yaramıyorsa çok deşeleme demiş sevgili izleyicilerim. Ve birlik kartı, geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlarını ara. Evet, tek başınıza çalışıyorsanız dediğim gibi bakın sizinle aynı görüşte olan insanlarla birlik ol. Ve o zaman daha rahat çözüm yolu bulacaksın, kutlama yapacaksın. O zaman daha çok eğleneceksin. Mutluluğun doruklarda olacak. Net bir şekilde başla ama sevdiğin bir işi kalabalıkla başla. Tek başına değil, kalabalıkça başla. Grupça başla, toplulukça başla. Daha verim alacaksın demiş size sevgili izleyicilerim. Tabii ki güvendiğiniz birileriniz varsa. Hani herkes uyumlanmayabilir. O yüzden diyorum kalabalıkça, eğer sizinle aynı görüşteki insanlar varsa onları toplayın da birlikte daha kuvvetli olursunuz diye.
İkaz etmiş, uyarmış, tavsiye vermiş kartlarımız. Evet sevgili izleyicilerim, bu haftaki yorumum böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgili Oğlak Burçları.